Bugün yine çok önemli açıklamalar yapıldı olaylarla ilgili. Genel olarak gelinen noktada hep illegal bazı örgütlerin bu olayı nasıl kışkırttığı ve Gezi Parkı'nın içindeki samimi eylemcileri de nasıl kullandığıyla ilgiliydi. Oradan da çok sayıda bazı kardeşlerimizden mesaj alıyoruz. Gezi Parkı'nın içinde de bu kişilerden bulunduğunu ve yine oradaki samimi öğrencileri, samimi gençlerimizi kullanarak onların üzerinden bu eylemlere devam ettiklerini iddia ediyorlar. Burada komünizmin nasıl bir tehlike olduğunu hiç kimsenin gözünü kapatmaması, başını çevirmemesi gereken ve tüm dünyada pusuda olduğunu gösteren çok önemli bir gerçekle karşılaştık. Ve öyle bir gerçek ki hayret verici şekilde Amerika'dan İngiltere'ye kadar, Avrupa'nın bazı ülkelerine kadar neredeyse komünist illegal örgütleri destekleyecek hale geldiler Amerika'nın ve İngiltere'nin bazı kesimleri. Şimdi komünizmin tehlike olduğunu neden anlatıyoruz biz? Çünkü gördüğünüz gibi komünizm pusuda bekleyip kendine uygun herhangi bir zemin bulduğunda orada aniden olayların üzerine atlayıp ondan nemalanmaya çalışan ve komünist rejimi insanların arasında yaymaya çalışan çok tehlikeli ve sinsi bir düşünce. Şimdi komünizm dediğimiz zaman bize yine genç kardeşlerimizden çok sayıda mesaj geliyor. Diyorlar ki siz komünizmi anlatıyorsunuz ama komünizmi bilmiyorsunuz. Komünizm eşitliği savunur, sosyal adaleti savunur diyorlar. Hayır, komünizm bunları savunmaz. Görünürde bunları savunur. Komünizm der ki, daha doğrusu sosyalizm olarak işi ele almaya başlar ve der ki sizin aranızda gerçekten eşitlik gerekir. Bakın burjuvazi tamamen hakim oluyor ve sizin elinizdeki bütün hakları emekçinin, işçinin, çiftçinin, köylünün elindeki hakları alıyor. Halbuki bu haklar size ait, bu topraklar sizin der. Bunlar sizin de hakkınız, paylaşın, o yüzden biz sizi destekliyoruz der. Ne zamana kadar? Ta ki komünist rejim kurulana kadar. Komünist rejim kurulduğunda da o burjuva dedikleri, yani kapitalist zihniyette olduğunu düşündükleri, halkların elinden aldıkları ve göya köylüye, çiftçiye, emekçiye verecekleri hakları da gasp ederler. Tamamen komünist bir devlet sistemi oluşur ve o devlet sisteminin içindeki dahi, yani komünist partilerin içerisindeki dahi aleyhte olan kişileri bile ya ne yaparlar? Yok ederler, ya hapse atarlar ya da bunun gibi uygulamalarda bulunurlar. O yüzden komünist zihniyetin gerçekte ne olduğunu fark etmek çok önemlidir. Şimdi siz üniversitelerde belki sol görüşlü olduğunuzu söyleyip, komünizmi savunduğunuzu söyleyip belli fraksiyonlara dağılıyor olabilirsiniz. Gençlik heyecanıyla birçok kişi işte çeşitli gruplara bölünüyor olabilir, fikrini savunuyor olabilir. Bir insanın ideali olması çok önemli bir şeydir. Bir fikri olması, savunduğu bir şey olması önemli bir şeydir. O insanın evinde oturup hiçbir ideale sahip olmadan tamamen tembel olarak dünyayı kapılarını kapatarak yaşamasından çok daha iyidir. Çünkü bu insanın bir amacı vardır. O amacındaki doğruları yanlışları göstererek siz ona yardımcı olabilirsiniz, doğruyu gösterebilirsiniz. O da sizdeki yanlışları aktarabilir size. Ama Komünizm böyle bir şey değildir. Yani sizin şu an üniversitelerde bir gençlik heyecanıyla yaşadığınız bir şey değil. Bakın, komünizm dünya tarihinde bugüne kadar hiçbir şekilde halkına eşitlik, emekçisine emeğinin karşılığını veren bir rejim olarak geçmedi. Dünya tarihinde böyle bir komünist rejim tek bir tane bile yok. Bu çok önemli bir delildir. Yani eğer komünizm böyle bir şey olsaydı dünya tarihinde örneği olması gerekirdi. Ve bu insanların da bu örnekleri kendileri de gerçekleştirmek için talepte bulunması gerekirdi. Dünya üzerinde böyle bir örnek yok. Ne Kamboçya'da, ne Laos'ta, ne Kuzey Kore'de, ne İran'da, bakın ne Rusya'da, hiçbir yerde böyle bir şey yok.
İran'da komünist tabii.
Böyle bir örnek yok. Kamboçya'da kendi halkını katleden kitlelere dönüştü. İran'da zaten şu anda halkın yaşam şeklini görüyorsunuz. Kendi okullarında evrim teorisini anlatıp gençlere, ondan sonra da bir yandan bağnaz zihniyetin hakim olduğu bir baskıcı zihniyet, bir yandan da komünizmin ona getirdiği zihniyetle birleştiğinde de tam anlamıyla bir sefalet yaşanıyor İran'da. Hiçbir şekilde bütün imkanlar elinde olmasına rağmen ne halkı ilerleyebiliyor, ne ülke olarak ilerleyebiliyorlar, ne devlet yapısı gelişebiliyor. Sıkışıp kalmış durumda. Müslümanların birbirini çatışmasından başka, mezhep savaşlarından başka şu anda Müslüman ülkelerde de böyle bir şey göremiyoruz. Ama bugün gerçekten gelinen noktayı iyice değerlendirmemiz gerekiyor. Bakın şimdi yayınlanan bir yine sol internet sitesinde yapılan, Türkiye'de yapılan komünist gösterilere, illegal komünist örgütlerin yaptıkları bu provokasyonlara ve eylemlere destek veren ülkelerin listesini saymışlar. Ülkelerin içerisindeki komünist partileri. Burada benim karşımda yaklaşık 30-40 ülkeden oluşan bir liste var. Partilerin adını okumadan sadece size ülke isimlerini hızlıca okuyacağım. Buradan artık komünizmin nasıl bir tehlike olduğunu düşünebilmemiz açısından ve herhangi bir komünist kalkışmada kimlerin destek verebileceğini görmemiz açısından çok önemli bir liste bence. Yunanistan, Tunus, bakın aralarında Müslüman ülkeler de var, ona göre çok dikkatli dinleyin. Yunanistan, Tunus, Lübnan, Filistin, Suriye, yine Filistin'den iki ayrı Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi ile Halk Kurtuluş Cephesi. Mısır, yine Filistin Kurtuluş Cephesi, Mısır'ın Sosyalist Partisi ve Komünist Partisi, İspanya, Pakistan, yine Lübnan, Amerika, Mısır'dan yine başka partiler, Avustralya, Makedonya, İspanya, Almanya, Macaristan, Yugoslavya isimli yeni Komünist Partisi, Britanya, Venezuela, Finlandiya, Meksika, Belçika, Kanada, İrlanda, Britanya, Lüksemburg diye devam ediyor. İşte komünist zihniyeti biz iyi görmemiz lazım. Az sonra Atatürk'ün komünist zihniyete karşı nasıl bir mücadele yapılması gerektiğini söylediği sözlerinden de okuyacağım. Ama komünizm mi kaldı diyenler ne olur artık gözlerini açsınlar da en azından ülkemizde meydana gelen bazı olaylara biraz daha dikkatli baksınlar inşallah.
İnşallah.